KUDÜS. Sol yanın acır, sol yanın acır da sağ yanın yalnız mı bırakır onu dedi çocuk. Gri bulutlu semanın toz toprağa kardeş olmuş şehri. Durma, durma haydi koş. Tutuşmuş yangınların parmakları, minicik adımların yankısında hep ertelenmiş baharlar, daracık tünelin ışığında. Araf'ta bir gece, bir gündüz, sahi uykuda mısınız, nerelerdesiniz? Anne, anne diye seslenen, bir anne şefkatinde bekleyen, sefer tasında ıslak dualar. Boy boy, yaş yaş yarınlar. Kızılca bir nehir akıp giden kapı önünde. Kapının anahtarı taşlar elinde. Kanla yıkanmış çehreler dimdik ve her selada korkular yitik. Güneş taze, yıldızlar parlak, doğan gecelerde umutlar berrak, sabahında, akşamında, seslerde vatan, tek başınalık bir oyun bu. Adı imtihan. Ey gafil dünya, bak da gör. Ey gafil yolcu, gör de bil. Avuçlarındaki kardeş kanıdır. Uyan uyanabilirsen, durma haydi sil.